İyi akşamlar dostlar. Bugün seans bittiğinde 3 tane hisseye tedbir geldi. Bunların 2 tanesine normal basit ceza arkadaşlar. Bir tanesine biraz daha ağır ceza. Ceza diyorum arkadaşlar. Kime ceza? Alış satış işlemiyle ilgili tabii ki aşırı derece volatilite olduğu için küçük yatırımcıya ister istemez ceza niteliği taşıdığı için ceza. Aslında normalde tedbir bunlar. Şimdi ilk tedbirimiz arkadaşlar, Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Berkosan ve arkadaşlar Birlik Varlık Yönetimi payları yani BRKSN ve BRKVY payları 11 Temmuz'dan arkadaşlar 10 Ağustos tarihine kadar açığa satış ve kredi işlemlerine konu edilemeyecektir diyor. İlk tedbirimiz bunlar. İki hisseye. Diğer tedbirimize baktığımız zaman arkadaşlar Euro Yatırım Ortaklığı yanlış hatırlamıyorsam EUYO arkadaşlar. 11 Haziran 11 Temmuz'da arkadaşlar 11 Ağustos arasında bakın bunda zaten daha önce bir sürü tedbir varmış. Piyasa emri ve piyasadan limite neyse oraya geçelim. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve VBTS kapsamında önceki aşamada tedbirle tanımlanan tedbirlerde açığa satış, kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri ile emir paket tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir. Arkadaşlar buna piyasada fiyat kötüleştirme yapamıyorsun, emir miktarı azaltamıyorsun, emir iptali yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da aklınıza bulunsun. EUYO'da arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.